Vallahi biz maçın çok zor olacağını biliyorduk. Maçtan sonra da bunu söyledim ben. Çünkü neticede rakip takım playoff'u hedefleyen bir takımdı. Bizim de kendimize göre bir hedefimiz var. Öncelikle alttaki rakiplerden uzaklaşmak. Yani maça gelecek olursak iyi mücadele ettik. Rakip de iyi mücadele etti. Belki çok pozisyonlu bir maç olmadı ama biz de çok pozisyon vermedik. Onlar da bize çok pozisyon vermedi. Sedat abinin bireysel kendi şeyiyle gol attık. Maçı kazandık. Tabii mutluyuz. Artık bu maçı geride bırakacağız. Çünkü önümüzde çok zorlu bir Urfa maçı var. İyi çalışacağız. O maça odaklanacağız. Ya tabii ben uzun süre oynamamıştım. Geçen sene de bunların sıkıntısını yaşamıştım. Tabii uzun süre oynamadığın zaman forma şansı geldiği zaman biraz sıkıntılar olabiliyor. Ben ona göre kendimi hazır tuttum. Bana da forma şansı geldi. Hocam forma şansı verdi. Kendi açımdan bakacak olursak iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Haftalarda da oynuyorum. Yani sahada elimden gelen ne mücadele varsa vermeye çalışıyorum. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Zaten benim kendi şeyim belli. Ben her zaman şunu söylüyorum. Yani bu takım bizim takımımız. Ben Malatyalıyım. Bu takımda daha fazla şeyler vermek istiyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha çok katkı sağlayacağım diye düşünüyorum.
Erciyes maçı var. Ondan önce Urfa maçı var. Sanki böyle bir avantajlı fikstür var gibi duruyor önümüzde. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ya tabii şimdi oynayacağımız iki rakip de küme düşme potasında.
Hı hı.
Öncelikle Urfa maçı. Biz tabii iyi hazırlanacağız. O maçı aldığımız takdirde önümüzde nasıl bir fikstür olduğunu biliyoruz. Öncelikle hedefimiz Urfa maçı. O maçı kazanırsak belki çok farklı hedefler düşünebiliriz. Çünkü yukarıyla aramızdaki puan farkı çok fazla değil. Ama öncelikle biz Urfa maçını kazanalım. Bir Allah'ın izniyle o maça iyi hazırlanalım. Kazanalım, ondan sonrası Allah büyüktür.